Bize bir şey kalmamış beyim.
Geç kaldınız develer.
Ne oluyor dayı? Kim neden musallat olmuş esnafa?
Samuel bizi payitahttan ayırmak istiyor. Bizim adımıza haraç kesmeye kalkmış. Tatar, kimin ne zararı var hepsi tespit edilecek. Bütün esnafın zararını karşılayacağız.
Nasıl karşılayacağız beyim? Çok zarar var. O kadar paramız yok ki.
Bize gözdağı vermek için yaptılar Tatar. Bir nevi biz sebep olduk. Esnafı zararda bırakamayız. Atadan dededen ne varsa satacağız. Ya biz vermezsek devlet verecek. Devlete de yük bırakmak bize yakışmaz.
Eyvallah beyim. Sen nasıl istersen.
Haydi gidelim. Zeynep! Zeynep! Zeynep!